Özge.
He. Isır.
Özge.
<laughs> Baba ağlayacak herhalde baba.
Ben gidiyorum. Yok yok ağlamaz.
He?
Ağlamaz.
Niye?
Hı.
Ağlamaz. Yok yok.
Git git bak.
Artık alıştı bu hareketlere.
Git git.
Buna çok basit geliyor.
Baba bak.
Daha sertlerini gördüğü için.
Baba baba. Allah. Hani baba.
Özge.
El salla.
Öpücük git. Hadi. Öpücük ver öpücük.
<laughs> İçinden gelmiyor.
Kız öpücük ver.
Özge.
Uykusu var ya. Yoksa bir hareketler yapıyor, bir hareketler yapıyor.
Çekiniyorlar.
El sallıyor diyor, çıkarıyor seni bir bir yaparım diyor.
Hani? Hani öpücük?
Özge.
Hadi babaya gel. Babaya öpücük ver. Babaya öpücük et. Küçük kızım. Oh oh oh. Ha? Yat hadi. Yat.
Onu aşağı indir. Senin bacaklarını ağrıyor, aşağı indir.
Bir şey olmaz. Bak bak bak.
Git git ona git, ona git, ona git.
Gel bakayım gel.
Bu kameranın öyle bir özellikleri var ki
Gel alo.
Gel buraya.
işte. Her şey dijital.
Kapanın ha. Alo. Özge. Ha Özge. Gel telefon sana Özge.
Telefon, telefon.
Gel gel. Şşt. Kandıracağım ya dur. Gel. Gel kız.
Al telefonu.
Özge telefon, telefon. Aa, telefon çalıyor.
Telefonu.
Alo. Özge. Ha Özge'ye telefon.
Al.
Alo ya. Alo. Çabuk çabuk çabuk. Alo. Kız geldi.
Hadi hadi alo.
Kulağına götür.
Alo.
Kulağına götür.
Konuş konuş.
Konuş.
Kapandı.
Bak bak.
Alo de kız. Alo de.
Hadi alo de. Alo de alo.
Alo.
Alo de. Alo de. Dön dön. Alo.
Oh.
Ha.
Senin biberon nerede? Git biberonu al gel biberonu.
Alo. Hadi alo de alo de.
Kameraya mı çekiyorsun?
Ha, kızıma artist yapacağız.
Çekiyor mu babası?
Çekim yapıyor şu anda.
Yani bir rica edebilir miyim? Bozkurt. Çabuk kurtçu.
Hadi kız. Amcanın yanına git.
Gel.
Koş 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 amcanın yanına git.
Özge.
Çekildi bak.
Çabuk.
Gel.
Bak göster.
Kız nereye gidiyorsun?
Yeter kaçacağım bir şey yapma.
Niye? Al biberonu al biberonu. Sen acıktın mı?
Kaset çok uzun ya.
Şimdi seni var ya, şimdi seni var ya.
Başka yere de
Neye lazım olacak?
Uykumuz geldi, uykumuz.
Ben şimdi var ya, seni var ya çıtır çıtır yerim.
Değil mi? Heh.
Ben bunları bir komplesini çektim. Bir, bir kasete doldurdum tekrar. Büyüye.
Büyüye doldurdun mu?
He.
Ee? O zaman bunları böyle çeker çeker doldururuz zaten siler siler doldururuz.
E bunlar... E herhalde bunları iptal edeceğim.
<laughs> Kızım geçen yeni çıktı, parkta sallandı.
Şimdi bu çektiklerimi aktarıyorum büyüye. Bunları sıfırla. <laughs> Hepsini.
Kız kardeşim Menekşe de beni şey, e, mercimek köftesi yaparken çekti mutfakta. Annem sonra mutfağınız temiz mi?
Alo.
Bir bakayım diyor, kameradan izliyor. Anne diyor böyle temiz olduğuna bakma diyor, çekim yapıyorum diye temizledim ben diyor.
Özge.
Yoksa pislik içinde diyor.
Özge.
Özge burada bayıldı, düştü bayıldı.
Hadi gel.
Özge.
Gel, gel amca yanında yat.
Gel. Ha.
Bir tane ben bundan alacaktım hadi.
Hadi uyu.
bir milyar iki yüz elli milyon lira şimdi. Ama şeyden o ben dediğimde alırsam <clears throat> hiçbir gerek yok.
Ama bu daha avantajlı, her yerde yanında taşıyabilirsin.
Ya bunu taşırsın da.
Şimdi ona gerek yok, o diğerini de alma, bahsettiğin şeyi de alma.
Onu sabitleyebiliyorum bir yere.
Çekebildiğin kadarıyla şu kamera bur- buradayken çekersin artık.
Bunu ayaklık olsa bunu da sabitleyemez misin?
Ha, ayaklığı varsa da.
Değil mi?
Dişlediğinde de çekersin.
Kızım kızım.
Gerçi Nazan da çeker, sen olmazsa Nazan da çeker.
Kızım kızım. Kızım kızım. Amcanın gülü. Amcanın bülbülü.
Pazartesi kesin yapıyoruz, annemler gidiyorlar.
Bay bay.
Susar mısın?
Bay bay bay.
Tamam. Susuyorum.
Bay bay. Bay bay. Salla salla. Bay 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 bay. Bay bay. Hadi bay bay.
Yine süt mü içiyor? Bal mı kattın içine?
Ha? Neden?
Neşeli neşeli içiyor baksana.
Ne? Ne?
Artık şeker çok nadir katıyorum yani. Malum bir şey yemediğine göre bağlı, bağlı süt içsin.
Hı. Doymuş kızım. Kızım doymuş. İçmiyor artık.
Gribi şey olsa da biraz rahatlasa biraz.
Ben bunu bir yaşına kadar mama verdim. Bir yaşından sonra süt vermeye başladım.
Bitmiş. Bitmiş. Yeter.
Görüyor musun? Ne kadar canını çıkarıyor.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Uzak yakın hepsi var.
Ee. Çok yaşa. Çok yaşa kızım.
Zoom da yapıyor yani.
Çok yaşa.
Hmm.
Çok yaşa.
Ya bunu geçen bir şeye taktım.
Gıdı yedi. Gıdı gıdı yedi.
Bir yerini elledim de.
Emmiş de gıdıcı yedi.
Acayip acayip şekiller var içinde.
Emmiş de gıdıcı yemiş. Yemiş yemiş.
Onu bir daha da bulamadım.
Ya bunun aslında çok...
Ha. Şş, Fatoş. Ne yapıyorsun sen?
Bu Gizem, Gizem baba. Gizem.
Sen ne yapıyorsun?
Gizem.
Eh?
Gizoş. Ne var kız? Ne şeker güzel kız.
Ana ablan. Abla nerede abla? Abla nerede?
Abla nerede abla? Getir ablayı. Kucuma getir ablayı.
Vereyim mi amcanın kucağına sana? Ağlamam mı?
Ver. Bir alamaz ver.
Vereyim mi?
Ver ver.
Çekiyor Allah.
Oho! Oho! Oho!
Aha. Benim kızım. Hani? Hani bak bak bak. Babaya bak bak.
Öz kızım.
Bak bak. Babaya bak babaya.
Kızım.
Al.
Şşt, şşt, şşt. Kız.
Bye bye. Bye bye.
Kızım.
Bye bye.
Kız.
Bana bak, televizyona bakıyor bakalım.
Babaya bak baba. Sen o tarafa git bak.
Namussuz bakmıyor ki.
Aman dur, önüne gel.
O tarafa.
Heh. Oo! Ah, ah. Oo! İşte bu şekilde. Ha? Buyurun.
Salla salla. El salla babaya.
Hadi bakalım hadi.
Hadi babaya el.
Kumanda.
Benim anam. Oh. Oh. Tatlı kızım ben. Tatlı kızım. Hani? Hani baba? Özge olsaydı.
Bak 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 bak.
Hepsi yanında dururdu.
Bak bak.
Çektirirdik.
Çekeriz akşama.
Çekilirsin canım akşam hadi.
Sanki şey mi?
Hı. Bak kumanda.
Hadi.
Kim o?
Hadi.
Böcek böcek.
Kız.
Kedi kedi kedi. Kedi kedi kedi.
Sit.
Kedi kedi.
Gülüşe bak. Kız.
Oy.
Ses çıkmıyor ya.
Ha.
Gizem. Fadili. Fadili. Fadili.
Hani?
Ne gülüyor ya?
Hani? Hani?
Fadili.
Hani kızım?
Kız.
Hani benim kızım?
Biliyor da ha.
Hani hani hani?
Neye?
Kameraya çekelim
Ha.
Hani hani hani? Hani benim kızım? Bak bak bak. Babaya bak babaya. Babaya bak.
Bak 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 bak.
Şşş.
Fadili.
Bak.
Fadili. Fadili. Siz. Siz.
Baba baba.
Kız.
Hani? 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 Kim o? Al. Özge al Özge.
Hayırdır dedikleri sormuyorum neredeler diye.
Neredeler?
E sen kendine sorsana başta.
Onlar şimdi soracak zamanım yok. Ne neredeler?
Ha, Özge'ye de sormuyorum tamam.
Neredeler?
Boş ver sormasına gerek yok.
Gelirler şimdi.
Çiğe gitmişlerdir.
Ama insan gelince evdekileri sormaz mı?
Sormayı akıl edemedim. Bakışa bak.
Gider gel hadi. Getir çeksin. Kızımı çeksin.
Getir ben çekeyim amca biraz.
He?
Ben çekeyim biraz. Ha sen seyrettireceksin.
Yok abi alır.
Yok. Tersi çekilecek kamera gelip.
Evet.
Evet Gülşen Hanım.
Poz verecek.
Evet. Nereden anladın? Çok zeki bu ya.
Evet.
Gülşen Hanım.
Çekmiyor, çekmiyor.
Ha.
Numara yapıyor bize. Ha, çekmeye başladı.
Bay bay et hadi.
Bay bay. Ağlıyor, uykusu geldi.
Tamam.
Cazgır.
Bay bay. Amcam, amcam, canım amcam.
Bak bak.
Öp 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 amcayı öp.
Al. Tamam.
Özge amca öpmeyecek mi? Gel.
Özge.
Gel bana.
Al sana ver.
Gel gel gel. Amca öpmeyecek mi?
Özge.
Nay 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 nay.
Bak. Hadi. Bay bay et hadi.
Bay bay yap.
Hadi bay bay et.
Bay bay. Öpücük öpücük.
Özge öpücük de yolla, öpücük de yolla.
Hala. Halaya bay.
Uykusu var ya bunun, uykusu geldi.
Halaya bay bay.
Havasını kırarım bu saat duyursa.
Halaya bay bay.
Nay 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 nay
Hadi.
Ay ön
nay.
Gözünü ağlatıyor.
tarafa geç, ön tarafa daha güzel çekersin. Ben görünmüyorum.
Senin. Hadi.
Güzelliğin kamerayı bozacak.
Ay, ay o zaman o zaman çekme mi olacaksa?
Kamera almıyor.
Benim güzelliğim tabii herkes etkilediği için.
Bak. Meme gel.
Vay.
Ha görüyor bak. Bak bak.
Özge al, al iç. Tamam tamam içme içme.
Vallahi.
Küserim.
İçerse uyur aslında.
Versene kızımın suyunu. Ö, ö, ö.
Ay uyutma.
Ne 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 ne.
Gece uyumaz.
Ama uykusu var bunun, çok uykusu var.
O zaman seni kucağımda uyusun.
Hadi. Yat.
Yat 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 yat.
Hadi uyu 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 uyu. Ee. <laughs> Amca yiyor, amca yiyor. <laughs> Seviyor amca, seviyor amca.
Yedim yedim.
Ee, bitirdi.
Yedim. Niye ağladın?
Gel ağlama ağlama, kardeş yatıyor, gel kardeş yatıyor, ağlama.
Anne, al. Oy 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 oy.
Hayır.
Gel bizi kameranın içine girelim.
Bay bay.
Ay şu anda Adem'i çekiyor, Adem'in haberi bile yok.
Amca seviyor ama seviyor. Amca seviyor ama.
Hadi gel kameranı çek, seni çekeceksin. Hadi kızımı çek, kızımı kızımı.
Amca seviyor ama kızım seni.
Kızımı çek, kızımı.
Kızını.
Kızımın o gözyaşlarını çek.
Şuna bak, gözyaşına bak. Şuna bak. Dişini aç, dişini. Aç dişini aç. Dişini aç, dişini.
Geçer sesini.
Ne ne ne?
Nay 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 nay. Aynalı körük olmasa ben gelin.
Gel biz yatalım mı, yatalım mı?
Hadi bak. Başka yok.
Ona, o da mı ağlamaya başladı?
Öbür zaman. Tamam mıyız?
Bunda bayağı mesafe var ha.
Bak tabii.
Şimdi kalkak bir daha karate oynayık. Oynayık mı? He? Niye? Yoruldum. İki dakika yorulsun. Benim bacaklarım ağrıyor. Hadi kalk bak. Seyrediyor. Bir de karate oynayık.
Yorulmuş mu?
Hı. Kalk. Hadi. Ben de kalkayım. Hıyar ağası. Oğlum. İkimiz yapacaktık. Lan.
Kalk.
Manyak. İki dakika.
Ama zorlama baba.
Hadi. Hadi başla bakayım. Başla. Hadi başla. Hadi hadi.
Bir tekme at. Tamam.
Hadi.
Hüseyin kız gibi kıvırma.
Hadi sen de bak. Yap aynısını. Gel. Yap. Yap. Ha, tamam. Ha. Dur.